Gurme Mutfak'la Ünlü Şehirler, Ünsüz Yemekler serimize hoş geldiniz. Bugünkü durağımız 19 Çorum. Eğer Çorum deyince aklınıza gelen ilk şey Çorum leblebisi, Çorum mantısı ya da sıkma baklavaysa çok yanılıyorsunuz. İlk yemeğimiz söbelek dolması. Söbelek yumurta biçiminde oval anlamına geliyor. Aslında burada kullandığımız moren mantarları var. Mantarları da görüyoruz. Mantarlar da aynen söbelek <laughs> görüntüsünde, biçiminde çok da tatlılar. Malzemelerimizi sayıyoruz. 10 adet moren mantarı, yarım su bardağı bulgur, yarım demet maydanoz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 adet domates, 2 adet yeşil biber, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı ve tuz. Önce mantarlarımızı alıyoruz. Acayip tatlı ve şirinler. Bunları <laughs> tencerede 10 dakika haşlıyoruz. İçinin harcını hazırlarken domates ve biberleri ince ince doğruyoruz. Bulgurumuzu ve salçamızı ekliyoruz. Baharatlarımızı da karıştırdıktan sonra harcımızı alıyoruz, bir güzel mantarlarımızın içine dolduruyoruz. Çok az bir suyla kısık ateşte tenceremize koyduğumuz mantarlarımızı pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra zaten görüntüsü de çok ilginç. Tabii ki olmazsa olmaz tereyağımızı <laughs> kırmızı pul biberle bir güzel kızdırdığımız yağı da gezdiriyoruz. Afiyetle yiyoruz. İkinci yemeğimiz yırtma aşı. Tamamen isim yırttığımız asma yapraklarından geliyor. Yemeğimizin içinin ana malzemesi kuzu incik ve asma yaprağı. Çorumlular bu yemeği özel misafirlerine yapmayı tercih ediyorlar. Eğer siz de özel misafirlerinize yapmak isterseniz bu lezzetli, birazcık da zahmetli aslında yemeği hadi gelin beraber yapalım. 3 parça kuzu incik, 100 gram kuyruk yağı, 5 parça kurutulmuş kemikli et, 150 gram salamura yaprak, 1,5 su bardağı kırık yarma, 1 adet kuru soğan, 1 tutam maydanoz ve dereotu, biraz nane, 5 adet kurutulmuş acı biber, 6 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı yoğurt ve son olarak su. Ama ne çok malzeme diyorsanız da aşağıda bütün detaylarıyla var. Hiç beni yakalamaya çalışmayın. Tencereye kuyruk yağımızı atıyoruz. Şöyle bir bütün evi kokutuyoruz. İçine kuzu inciklerimizi atıyoruz. Soğanlarımızı da iri iri doğrayıp başlıyoruz kavurmaya. Ardından salça, acı biberler, tuz. Bütün yemeği suyunu da koyduk mu kaynatıyoruz. Bırakın 5 dakika öylece kendi halinde pişsin. Şimdi bütün haftanın sinirini, yorgunluğunu, kocamıza kızgınlığımızı, çocukların bağırışmalarını, bütün o biriktirdiğimiz öfkeyi alıyoruz, asma yapraklarından çıkartıyoruz. Böyle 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 parçalıyoruz asma yapraklarını. Dilediğinizce özgür style, özgür biçimde asma yaprağı parçalıyoruz. Bu bütün öfkemizi kustuğumuz asma yapraklarımızı, parçaladığımız parça pinçik hepsini yemeğimizin içine atıyoruz. Ama sevgiyle atıyoruz. Öfkemizi kustuk, sevgiyle yapraklarımızı içine attık. Kurutulmuş kemikli etimizi, kırık yarmamızı da ekleyip başlıyoruz kaynatmaya. Bütün evin içine kokusu kuyruk yağı yerine inciyi aldıysa etimiz pişmiştir. İşte şimdi üstüne İnce kıyılmış dereotuyla tazecik nanemizi koyuyoruz. Allah'ım, kokusu burnuma kadar geldi. Şimdi bunu güzelce servis tabağımıza aldık. Üzerine maydanozumuzu mis gibi koyduk. Hem gözümüze hem de ağzımıza mis gibi hitap edecek yemeğimiz hazır. Üçüncü yemeğimiz tel tel. Çorum'un çekme helva kültürü. Malzemeler nasıl kolay? Un, su, şeker. Yapımı nasıl zor? Akla zarar. Şimdi eğer pişmaniyeyi çok seviyorum aman pişmaniyesiz yapamam derseniz size muhteşem bir alternatif. Malzemelerimi alıyorum. 3 su bardağı su, 3 su bardağı şeker, 2 su bardağı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı limon suyu, 500 gram da leblebi tozu. Unla tereyağını bir tencereye alıyoruz. Sanki un helvası yapıyormuşuz gibi başlıyoruz unun kokusu çıkana kadar kavurmaya. Ayrı bir tencerede şekerle suyumuzu kaynatmaya başlıyoruz. Kaynayınca limon suyumuzu ilave ediyoruz. Yani aslında ağdamızı yapıyoruz. Şimdi kocaman bir tepsi, aslında sini. Bunu alıyoruz, yağlıyoruz. Yağladığımız bu sininin üzerine bu şerbeti, kaynattığımız şerbeti döküyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Artık kıvamına geldi, dondu. Bundan eminiz. Birazcık ısıtıyoruz. Neden? Çünkü şekil vermemiz çok zor olacak bu haliyle. Birazcık ısıttığımız ağdamızın üzerine biraz önce hazırladığımız o tereyağlı unumuzu boca ediyoruz. Rulo yapıyoruz. Sonra halka haline getirerek çeke çeke döndürüyoruz. Şimdi burada asıl hikaye başlıyor. Arkadaşlar, bunu tek başınıza yapmanız gerçekten bir mucize. O yüzden hala, dayı, teyze, kaynana, gelin, görümce hep beraber <laughs> lütfen birleşin. Sininin etrafına artık kaç el olursa dolaya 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 dolaya, fotoğrafı var. Biz bunu dolaya dolaya tel haline getireceğiz. Ayşe teyzenin kızının dedikodusunu yaptık, Ali'nin dedikodusunu yaptık, görümcemizin yaptık. Bütün dedikodular bittiyse bakıyoruz, evet, saç gibi ince tel tel olmuş. Bu arada ilk başta koyduğumuz un var ya, o un yetmeyebilir. O yüzden de Çorumlular bir leblebi tozu, ki zaten her şeyde çok kullanıyorlar biliyorsunuz. Leblebi tozunu da ara ara o döndürürken baktınız biraz sıkıştı, o yetmedi artık. Leblebi tozuyla devam ediyoruz. Mutlaka leblebi tozunun üstüne döke döke döndürmeye devam. Dedikodu, leblebi tozu döndür. Dedikodu, leblebi tozu döndür. <laughs> Şimdi ekibimle beraber Çorum'la ilgili şöyle şahane bir söz bulalım derken Türk yazar, çevirmen, düşünür ve sosyolog Cemil Meriç'in bir sözüyle karşılaştık. Leblebileri yaksak da, saat kulesini yıksak da biz yine de Çorumluyuz. Yani Cemil Meriç yani illaki vardır bir bildiği ama biz neden leblebileri yaktı, kuleyi neden yıktı? Orasını çok anlamadık ama tabii ki Çorumluluğunu takdir ediyoruz ve Anadolu'nun kalbinde saklı bu mücevher şehrimize kocaman bir selam ediyoruz.